Evet, Umut Ali şunu diziyor şu an. Ee, şunun adı buz tuzağı. Buz tuzağı şöyle. Şu buzlar var ya arkadaşlar, şu buz. Şu beyaz şey buzlar. Şu mavi, hayır.
Hayır hayır.
Şu mavi.
Bak arkadaşlar şurada bir at var. Bunu yutan kaybediyor.
Hayır, öyle değil. Burada işte buzlar var. Mavi, beyaz falan. Burada bir atımız var. Şöyle bir atımız var arkadaşlar. Şöyle bir atımız var. Bak ne diyor? Atı düşüren oyunu kaybeder diyor. Yani kurallarını okuyayım bir ben. <coughs> Şöyle. Oyun oyun kuralları. Oyuncular oyuna başlarken yaşı küçük olan oyun, oyuncu oyuna başlar. Yani Umut ile başlıyormuş. Ee, oynama sırası gelen oyuncu istediği renge göre çekiç ile vurarak bir blok düşürmeye çalışır. Oyuncu küpleri kontrol eder ederek vur, vuruş yapamaz ve çekiç ile ilk dokunduğu küpü düşürmek zorundadır. Bak, düşür, düşürmek zorundadır. Umut Ali, sana söylüyorum bunu.
Tamam.
Ee, evet arkadaşlar, şurada zorundadır yazıyor. Oyun orta nok oyun orta noktaya koyulan at düşene kadar devam eder. Oyunda amaç atı düşürmeden blok çıkartmak çıkartmakta ya çıkartmaktır. Atı düşüren oyuncu oyunu kaybeder. Oyunun içeriği. Oyunun içeriği ise oyunun içeriği bir adet altıgen çevre, otuz yedi adet altıgen blok, bir adet bir adet at, dört adet ayak, iki adet çekiç. Buymuş arkadaşlar. Yani ben de bilmiyordum oyunun kuralları. Sadece sadece şu atı düşüren kaybeder yazıyor ya, onu biliyordum. Şöyle arkasında şeyleri de vardı. Muti diziyor bu arada. Muti hadi. Diyor ki bakın. Gelişimi destekler. İnce motor becerisi. Dikkat yoğunluğu mu? Yoğunluğu olmayacak mı? Yoğunluğu ve konsantrasyon. Üç boyutlu algı, el göz koordinasyon, koordinasyonu, sağ, sağ ve sol lob gelişimi, dikkatin ayır, ayrıntılara verilmesi, görsel yoğunlaşma, eş, eş zamanlık parça bütün ilişkisi, bütün yazmışlar. Oyunun hazırlanışı diyor. Oyun gövdesi olan altıgen tablanın ayağı takılır. Düz zemin üzerine ters olarak koyulur. Altıgen blokların renk ayrımı olmaksa, ol, olmaksızın yerleştirilir. Oyun tablası ayaklarının üzerinde oyun e, ayaklarının üzerinde duracak şekilde düz çeviri, çevrilir. Altıgen tablanın orta noktasında bulunan altıgen blok üzerine at yerleştirilir. Yani Umut'un yaptığı gibi arkadaşlar. Şuna dediğim şey var ya, at. Şöyle at var yani. He. O yüzü gülüyor mu lan bu? Evet, yüzü gülüyor mu? Bakın size geliyor. Abone olmanız için. Evet. Annem hep Batur Game izler arkadaşlar. Şimdi ben bu kapatayım da. Arkadaşlar bunu Umut edilsin, gelelim biz. Hop arkadaşlar, evet geldik. Evet Umut El'cim, küçükler ilk önce başla e, dediği için sen başlayacaksın.
Evet. Arkadaşlar bir de bu e, çeten benim abim.
Kameraman. Yani biliyor, benim benim kanalım olduğunu biliyorlar.
Tamam abim.
Hadi kır.
Yani ikimizin kanalı.
Yok. Şunu kıracağım ben.
Tamam. Abi düşünme bak orada ne dedi? Düşünmeden tırın dedi. Ve dokunduğunu tır. Tırın.
Umut şu düştü, tamam. Onu kırayım mı?
Evet.
Hay arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Bu bizi hayır ya da şaka yaptım. Abone, abone olmayın. Bizim için abone yeterli. Like atın sadece. Ha kaybetti.
Aa!
Arkadaşlar sadece like atın. Ee, ben abone, abone sevmiyorum. Ama abim seviyor.
Umut Ali, Umut dur tamam. Şunlar dursun, öbürlerini dizelim.
Tamam. Tamam.
Şimdi ben dizi dizip geleyim arkadaşlar.
Şöyle. Oh, dur. Şöyle. Oh. Hop arkadaşlar, evet. Yaptım. Şöyle oldu.
Hemen atlı atımızı da koyduk. Başlıyorum. Başladım. Başladım. Koydum. Arkadaşlar bir de siz like attınız mı? Bakın.
Ben şöyle kıracağım.
Bakın. Abone olmuşsunuz. Ben abone sevmiyorum arkadaşlar. Eskiden seviyordum ama artık sevmiyorum. Artık ben abone olmayın. Hiç sevmiyorum arkadaşlar artık ya. Niye abone oluyorsunuz?
Arkadaşlar burada da video bitiriyoruz. Görüşürüz.
Hayır.